GİB Teknoloji'de staj yapmak benim için sadece bir iş deneyimi değil, aynı zamanda geleceğimi şekillendiren bir dönüm noktası oldu. Şubat ayında başladığım stajla birlikte kurumsal bir şirkette iş hayatının küçük bir fragmanını yaşadım. Stajyerlik dönemimde Java teknolojisiyle çalıştım. Başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar bir eğitim aldım. Kendimi nasıl geliştirebilirim, nasıl daha iyi bir yazılımcı olabilirim ve bir teknoloji nasıl öğrenilir gibi soruların cevaplarını deneyimli mühendislerden öğrendim. Bu süreçte öğrendiğim en değerli şeylerden biri de sürekli öğrenmenin bir yazılımcının hayatındaki en önemli şeylerden biri olduğuydu. Hangi seviyede olursanız olun, her zaman gelişime açık olmak ve yeni teknolojileri öğrenmek gerekiyor. Stajımın sonunda mülakata çağrıldım ve mülakat sonrasında GİB Teknoloji'de işe başladım. Şu anda Dijital Vergi Dairesi projesinde görev alıyorum. Burada sorumluluk almanın, etkili iletişim kurmanın, uyumlu çalışmanın, bu tarz şeylerin çok önemli olduğunu fark ettim. Şimdi kariyer yolculuğuma daha emin adımlarla devam ediyorum ve bu yolculuğun bana daha fazla öğrenme, gelişme ve başarma fırsatı sunacağına da eminim.